Tunç Soyer'in utanması da yok, sıkılması da. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı C H P'li Tunç Soyer artık ar damarı çatlamış olmalı ki daha bir yıl önce Tarkan İzmirlilere verdiği konser için bizden hiç para almadı derken, biraz sıkıştırınca hiç para almadı derken bedavadan kastımız vatandaşın ücret ödemeden konseri izlemesi diyerek çark etmişken, biraz daha sıkıştırınca Tarkan'ın para aldığını ancak alınan paranın kaşe parası kadar çok sembolik olduğunu söylemişken, şimdi geliyoruz o sembolik ücretin bir yıl sonra açılımına. Geliyoruz kaşe parasının gerçek boyutuna. Hey Kemal Kılıçdaroğlu, ben Bay Kemal diyerek milli eğitimin önüne gittin, TÜİK'in önüne gittin, hatta Sadat'ın önüne gittin. Haydi görelim seni, bir de İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın kapısının önüne gitsene. Duy Kemal Bey, duy bu rakamları. Beşli çete aşağı, beşli çete yukarı derken ben ortada bir çete olduğunu falan kabul etmiyorum ama senin iddia ettiğin o isimler, çete olduğunu söylediklerin ülkeye bir eser yapıp da ihalede belirlenen ve kamuoyunun huzurunda açıklanan parayı alırken, bak Kemal Bey, bak ve duy. Tunç Soyer, yandaş Tarkan'a ortada tek bir yol, tek bir köprü, tek bir eser olmadan bak kaç milyon lira vermiş. Tunç Soyer utanmadan kendisi açıklıyor. Tarkan konserinin lojistik, ses, ışık, sahne ve sanatçı kaşesi için ödediğimiz toplam miktar on dört milyon liradır. Buyurun, ahlaksızlık mı dersiniz, soygun mu dersiniz, sahtekarlık mı dersiniz? Ne derseniz hepsini hak eden bu açıklamaya C H P'lilerden bir eleştiri bekleyelim. Kaşe ücreti dediğiniz para on dört milyon lira, öyle mi? Milletin parasını hem de on dört milyon lirayı bir çırpıda çişim geldi abi diyen bir hokkabaza verdiniz. Ve bunu da bir yıl sonra lütfen kabilinden Akit gazetesi olayın üzerine gittikten sonra sıkıştırınca söylemek zorunda kalıyorsunuz. Hey Kemal Bey dedik. Hey Sayıştay da diyelim. Hey İçişleri Bakanlığı müfettişleri de diyelim. Türkiye'nin gündemine oturan böyle bir konuyu bir yıl sonra mı öğreneceğiz? Sayıştay nerede? İçişleri Bakanlığı müfettişleri nerede? Milletin on dört milyon lirasını bir şarkıcıya pas eden bu hokkabazlara bu devletin sahipleri böyle seyirci mi kalacak? Heyhat! Biz hayretimizi ifade ederken muhatabımız Tunç Soyer seyirci kalınacağından emin olmalı ki utanmazlığını azıcık bir yüz kızarması yaşamadan devam ettiriyor. Bu organizasyon için elde ettiğimiz toplam sponsorluk geliri ise on bir milyon yedi yüz bin liradır. Hani saf birisi olsak adamın bu söylediğini yiyeceğiz. Ne kadar uyanık bir belediye başkanı.
Evet, Tarkan'a ilk söylediği gibi para ödemeden konser verdirmemiş ama konser için verilen parayı da belediyeden ödememiş. Konseri bedavaya getirmiş diyeceğiz. Bu da yalan. Bu da kocaman kuyruklu bir yalan. Sponsorlukmuş. Sponsorluğu İzmir Büyükşehir Belediyesi ile uzaktan yakından bir ilgisi olmayan, bir işi olmayan şahıs veya şirket üstlenir. Tamamdır, bu işte bir kaçamak yok derim. Ama belediye ile işi olup olmamayı da bir kenara bırakın, resmen ve alenen İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraklerinden sponsorluk sağlanmış. Yani sağ ceplerinden çıkartıp sol ceplerine koymuşlar. Yani Tunç Soyer emretmiş, emri altındaki iştirak müdürü de emredersiniz efendim diyerek sponsorluk adı altında milyonları Tarkan'a uçurmuş. Şimdi Tunç Soyer çıkmış, sanki tamamen yabancı birisinden, belediye ile işi olmayan bir şirketten sponsorluk temin edilmiş gibi yalan söylüyor. Sahtekarlık yaparak, milleti aptal yerine koyarak algı operasyonuna imza atıyor. Devam ediyor utanmaz Tunç. Tarkan kendisine sanatçı kaşesi olarak ödenen üç milyon beş yüz bin lirayı dayanışma amaçlı dört farklı sivil toplum kuruluşuna bağışlamıştır. Bre ahlaksızlar, bre yalancılar, bre hokkabazlar. Tarkan madem parayı cebine koymayacak, madem parayı bağışlayacak, hiç almasaydı hem belediye kasasından parayı verip sonra da çişi gelen şarkıcının avukatlığına soyunarak zaten bağışladı demek de ne oluyor? Ama adamlarda pervasızlık, rezillik zirve yapmış durumda. İzmir'de ceketimizi koysak kazanırız modunda halkı o denli aptal yerine koyuyorlar ki şu utanmazca sözleri de edebiliyor Tunç Soyer. Tarkan kente yüz milyon lira kazandırdı. Pes. Gerçekten pes. Utanmazlık olur da bu kadarı olur mu? Belediyenin iştirakleri de katarak söylüyorum, kasasından yirmi üç milyon lira çıkmış. Fiziken kasada olan yirmi üç milyon lira şu an kamunun kasasında yok. Bunun hesabını soruyoruz. Muhterem, olmayan hayali kar üzerinden bize laf salatası yapıp konser sebebiyle kentimiz yüz milyon lira kazandı diyor. Bak Tunç Efendi, ben sana belediye kasasından çıkan yirmi üç milyonu fiziken ispat ederim. Sadece belediyenin kasasından çıkmasını değil, o paranın Tarkan'ın cebine girdiğini de, paranın fiziken el değiştirdiğini de ispat ederim. Peki sen de bana İzmir'in yüz milyon lira kazandığını fiziken ispatlayabilir misin? Bana İzmir'in kazandığı yüz milyon lirayı gösterebilir misin? Gösteremezsin.
Aslında yüz milyon kazandık yerine dokuz yüz milyon kazandık desen de aptal yerine koyduğun İzmirlilerin yine sana oy vereceğini sanıyorsun değil mi? Hiç sanmıyorum. Bu rezalet sonrasında partin bile seni aday göstermeyecektir. Milletin hakkını hukukunu korudukları için değil, bir çırpıda yirmi üç milyon lira bir şarkıcıya nasıl verilir? Bu adamda hiç utanma yok diye düşünerek. Bari birkaç şarkıcıya paylaştırsaydınız, genel merkeze de birazcık gönderseydiniz. Madem bu kadar beceriksiz işler yapıp partiyi de zora düşürüyorsunuz, biz de adayı değiştiririz diyeceklerdir. Hoş onlar değiştirmeseler de uyanan İzmirliler soyuluyoruz ey halkım deyip artık ceket bile kazanır anlayışını değiştireceklerdir.